Ne tatlı değil mi Dilek?
Harika tertip, senin elinden tadıyorum bu yıl.
Afiyet olsun, yemene bak. Ben sana daha ne iyilikler alırım.
Sağ ol da tertip, bir şeyler duydum.
Ne duydun?
Eğer doğruysa çok ayıp tertip.
Ne yapmışım Dilek?
Nişan taktık falan demişsin orada burada.
Kimle kim?
Senle ben. Kim olacak? Yemeğe gelmiştim ya o gece size.
Vallahi ben öyle bir şey söylemedim. Alsana bir tane.
Yemin etme tertip, söylemişsin biliyorum.
Kim söyledi?
Tertip.
Tertip.
İçeride sor istersen.
Adi yalancı. Kırmazsam şimdi ağzını burnunu.
Hayır tertip, bir dakika dur tertip, baban içeride.
Bırak! Çık ortaya adi!
Saçmalama tertip dur.
Kıracağım ağzını burnunu.
Ya tertip yapma diyorum.
Şimdi göstereceğim sana. Çık ortaya! Çık!
Ne bağırıyorsun Dumkov?
Çık!
Bana bağırıyor amca.
Sana evet adi! Gel buraya! Şişireceğim şimdi gözünü!
Bak ne yapıyor amca.
Al, rahat dur. Ben şişiririm şimdi senin gözünü. O ne biçim hareketler?
İftira atıyor baba kıskançlıktan.
Al. Ne iftirası?
Vallahi billahi ben bir şey söylemedim amca.
Sus. Yemin etme, yemin yok.
Adi!
Ben söyleyebilir miyim Davut Usta izin verirsen?
Söyle kızım, buyur.
O akşam size yemeğe geldim ya, nişanlandık Dilek'le diye herkese söylemiş.
Tüh!
Yalan baba. Bunun uydurması. Söylemedim vallahi öyle bir şey.
Sus! Ahlaksız sapık!
Söyledi vallahi amca.
Sus sen de! Dedikoducu ahlaksız! Eşek kadar herifler, utanmıyor musunuz?
Özür dilerim, canınızı sıktım ama Davut Usta söylemek zorundaydım bunu.
Tabii kızım tabii, iyi ettin. Ben özür dilerim. İcabına bakarım ben bu terbiyesizlerin.
Bakma bana öyle. Adi!
Bak hala konuşuyor. Yahu bela mısınız siz benim başıma? Hiç mi utanmıyorsunuz? Komşu kızına öyle şeyler yakıştırılır mı? Nişanlı kız.
Nişanı atmış diyorlar amca.
Sus! Sana bir şey soran oldu mu? Patlatırım ha! Kadın gibi dedikoduya başladınız be!
O yapıyor dedikoduyu baba.
Kes! Birbirinizi şikayet yok Almanlar gibi. Bak bize neden kahraman millet diyorlar? Özü sözü bir. Vurdu mu dünyayı inletir.
Hurda, demir, bakır, eskiler alırım eski.
Baba Hüseyin amca geliyor.
Gelsin, kesme sözümü.
Kesmesene amcamın sözünü.
Merhaba ustam.
Merhaba gözüm, buyur.
Ne o ustam, teftiş mi var? Çekmişsin yine delikanlıları karşına.
Rahat durmuyorlar ki gözüm. Laf çıkarmışlar şu yandaki kızı bununla nişanladık diye.
O da olacak inşallah ustam. Ne var bunda? Çocuklar genç, kanları kaynıyor, kanları. Oo tertibim, erik mi aldın sulu sulu? Ver şundan da bir siftah yapalım.
Buyur amca.
Bana da ver, canım çekti. Tuz getir bakayım oradan hayırsız.
Getireyim amca.
Erik de erikmiş ha. Papaz derler bunu, hakiki.
Gelmiş hakikaten.
Eskiye rağbet kalmamış ustam. Görüyor musun arabanın içini? Kimse şunu yaptırayım da kullanayım demiyor. Kaldırıp atıyor malını. Sağ olasın tertibim. Orta halliler yenilik peşinde ustam. Zenginler de şimdi bir merak eski topluyor.
Allah Allah.
Ya şu kadarcık bir pirinç kapı kulpu dünyanın parası. Antikacı dükkanı açmalı vallahi. Boşalıyor mu şu yan taraf?
Halt biz de yiyeceğiz Hüseyin amca.